yirmi dört Eylül iki bin yirmi beş Günlük burç yorumları. Sevgili Koç burçları, fark edemiyor olabilirsiniz ama sizi hiç aklından çıkaramayan birisi var. Sevgili Boğa burçları, sizinle olan konuşmalarından aşkınıza dair bazı önemli ipuçları alacaksınız. Sevgili İkizler burçları, size hiç hissettirmese de sizin için pek çok fedakarlığı yapmaya hazır birisi var. Sevgili Yengeç burçları, aşk hayatınızın tek bir mesajla bile ne kadar güzel etkileneceğini göreceksiniz. Sevgili Aslan burçları, birisinin hem kalbini hem de gözlerini esir almış durumdasınız. Sevgili Başak burçları, aşk hayatınızda yeni sürprizlere ve romantik tekliflere hazır olun. Sevgili Terazi burçları, sizi ilk tanıdığı günden bu yana her sorununa çözüm bulmanız sebebiyle size çok bağlanan birisi var. Sevgili Akrep burçları, beklenmedik sürprizlerle dolu, kalbinizdeki kişiyle birlikte gülümseyeceğiniz günler geliyor. Sevgili Yay burçları, bu günlerde size karşı daha sıcak davranan birisi var, belki de bu sevgiyi ileri taşımak istiyor. Sevgili Oğlak burçları, önümüzdeki birkaç gün boyunca üst üste mutlu haberler alacaksınız. Sevgili Kova burçları, etrafınızdaki insanlar, bir terazi burcuyla olan uyumunuzu kıskanıyorlar. Sevgili Balık burçları, yakın gelecekte aşk hayatınızda net adımlar atarak istediğiniz sonuçları elde edeceksiniz. Günün sözü. Zayıf insanlar intikam alır, güçlü insanlar affeder, zeki insanlar umursamazlar. Koç burcu yorumu açıklaması. Bu cümlede, belki farkına varmadığınız ancak sizi düşünmekten bir an olsun bile vazgeçemeyen birisinin olduğu ifade ediliyor. Kimi zaman duyguları ifade etmek veya fark etmek biraz zaman alabilir, ancak bu kişinin sizi aklından çıkaramadığını söylemek, sizin için özel bir yerinin olduğunu gösteriyor olabilir. Eğer bu kişiyle ilgili daha fazla şey öğrenmek veya iletişim kurmak isterseniz, bu duygusal bağın gelişmesine yardımcı olabilir.
Boğa burcu yorumu açıklaması. Bu cümlede ifade edilen, sizinle olan konuşmalarınızda ve etkileşimlerinizde, aşkınıza dair bazı önemli ipuçları alacağınızı belirtiyor. Karşı tarafın sözlerinden, jestlerinden ve davranışlarından aşkla ilgili sinyaller yakalayabileceğiniz anlamına gelir. Bu tür ipuçları, karşı tarafın size olan duygularını, düşüncelerini ve niyetlerini anlamanızı sağlayabilir. Örneğin, romantik ifadeler, ilgi gösterme şekli, samimiyet, dikkatli davranışlar veya size yönelik özel jestler, aşkı işaret edebilir. Sizler bu ipuçlarını fark ederek, karşı tarafın size olan hislerini anlamak ve değerlendirmek için dikkatli olmanız gereken süreçlerdir. İletişimde açık olmak, duygularınızı paylaşmak ve karşı tarafın hislerini anlamak için empati göstermek önemlidir. İkizler Burcu yorumu açıklaması. Bu cümlede size duygusal olarak bağlı olan birisinin varlığına ve bu kişinin sizi mutlu etmek için fedakarlık yapmaya hazır olduğuna işaret ediliyor. Bu kişi, duygusal ilişkinizde sizin için önemli bir rol oynayabilir ve sizin mutluluğunuz için çaba harcayabilir. Bu tür duygusal bağlar ve destekler ilişkileri güçlendirebilir ve anlam katabilir. Duygusal bağlarınızı ve ilişkinizi daha yakından incelemek için bu cümledeki kişiyle iletişim kurmak ve duygusal ihtiyaçlarınızı paylaşmak önemlidir. Yengeç Burcu yorumu açıklaması. Bu cümlede ifade edilen, aşk hayatınızın sadece tek bir mesajla bile ne kadar güzel etkilenebileceğini vurguluyor. Demek istenen, karşı taraftan gelen bir mesajın sizin için ne kadar değerli ve anlamlı olabileceğidir. Bir mesaj, içerdiği duygusal ifadeler, samimi sözler veya sevgi dolu cümlelerle aşk hayatınızı pozitif yönde etkileyebilir. Tek bir mesajın size mutluluk, sevinç veya heyecan verebileceği ve gününüzü aydınlatabileceği anlamına gelir. Bu cümle, iletişimin ve duygusal bağlantının gücünü vurgulamaktadır. Sadece küçük bir jest ya da sözle, karşılıklı aşkın ne kadar büyük bir etkiye sahip olabileceğini göstermektedir. Bazen, basit ama içten bir mesaj, ilişkideki romantizmi canlandırabilir ve duygusal bağı güçlendirebilir. Aslan Burcu yorumu açıklaması. Birisinin hem kalbini hem de gözlerini esir almış durumdasınız. Bu kişi sizin için çok önemli ve duygusal bir bağ kurmuş durumda. Kalbinizi ve gözlerinizi kendisine yönlendiren özel bir bağlantınız var. Bu durumu anlayışla karşılayın ve karşılıklı duyguları açıkça paylaşarak ilişkinizi geliştirin.
Başak Burcu yorumu açıklaması. Bu harika bir haber. Aşk hayatınızda yeni sürprizler ve romantik teklifler, varsa ilişkinize taze bir enerji ve heyecan getirebilir. İlişkisi olmayanlar için ise yeni bir ilişkinin kapısını açabilir. Romantik sürprizler, ilişkinizi daha özel kılabilir ve duygusal bağınızı güçlendirebilir. Böyle anlarda keyif almak ve birbirinize olan sevginizi ifade etmek, ilişkinizi daha da derinleştirebilir. Romantik anlar, paylaştığınız duyguları ve bağlılığı pekiştirebilir. Umarız bu romantik sürprizler, sizin ve kalbinizdeki kişinin ilişkisini daha da güzelleştirir. İlerleyen günlerde birbirinize olan sevgi ve bağlılığınızın daha da artmasını dileriz. Terazi Burcu yorumu açıklaması. Bu oldukça anlamlı bir durum. Sizi tanıdığı günden bu yana her sorununa çözüm bulmanız, sizin için güvenilir ve destekleyici bir figür olduğunuzu gösteriyor. Bu tür bağlanmalar, güçlü bir duygusal bağ ve güvenin bir ifadesi olabilir. Karşılıklı olarak birbirinize yardım etmek ve sorunlara çözüm bulmak, sağlıklı bir ilişki dinamiği oluşturabilir. Bu tür bağlar, ilişkinizi güçlendirebilir ve birbirinize olan duygusal zenginliği artırabilir. Umarız bu güçlü bağ, sizin ve bu kişinin birbirinize olan değerini daha da artırır. Akrep Burcu yorumu açıklaması. Bu kesinlikle harika bir haber. Beklenmedik sürprizlerle dolu günler, kalbinizdeki kişiyle birlikte güzel anlar yaşamanızı sağlayabilir. Bu tür güzel sürprizler, ilişkinizi daha özel ve anlamlı kılabilir. Birlikte gülmek, sürprizleri paylaşmak ve birbirinize destek olmak, ilişkinizin güçlenmesine katkıda bulunabilir. Bu günleri değerlendirmek, olumlu anılar biriktirmek ve birbirinize duygusal olarak daha yakın olmak için güzel bir fırsat sunabilir. İlerleyen günlerdeki güzel anlara hazır olun. Yay burcu yorumu açıklaması. Bu günlerde size karşı daha sıcak davranan birisi var, belki de bu sevgiyi ileri taşımak istiyor. Size karşı olan davranışlarında ve yaklaşımında bir değişiklik fark edebilirsiniz. Bu kişi size daha fazla ilgi ve sevgi göstererek ilişkinizi ileri taşımak istiyor olabilir. İletişimi açık tutun ve bu kişiyle duygusal bağınızı derinleştirmek için adımlar atın. Ancak ilişkinizi ilerletmek konusunda kararlarınızı dikkatle değerlendirin.
Oğlak Burcu yorumu açıklaması. Önümüzdeki birkaç gün boyunca üst üste mutlu haberler alacaksınız. Gelecek birkaç gün boyunca ardı ardına mutlu edici haberler alacaksınız. Bu haberler size sevinç ve memnuniyet getirecek. Bu haberlerin hayatınıza olumlu etkileri olacak ve size yeni fırsatlar sunacak. Bu dönemi keyifli bir şekilde geçirin ve bu mutlu haberleri yakalamaktan dolayı sevinç duyun. Bu haberler size moral ve motivasyon sağlayacak. Kova burcu yorumu açıklaması. Etrafınızdaki insanlar, bir terazi burcuyla olan uyumunuzu kıskanıyorlar. Terazi burcuyla olan ilişkiniz, çevrenizdeki insanlar arasında dikkat çekiyor ve kıskançlık uyandırıyor. Sizin ve terazi burcu arasındaki uyumun özel ve güçlü olduğunu gösteriyor. İlişkinizi keyifli bir şekilde sürdürün ve size özgü güzelliklerin tadını çıkarın. Balık burcu yorumu açıklaması. Bu cümlede, aşk hayatınızın yakın gelecekte daha net ve kararlı bir şekilde ilerleyeceği ve istediğiniz sonuçlara ulaşma şansınızın olduğu ifade ediliyor. Yakın dönemde romantik ilişkinizde daha fazla netlik ve istikrar sağlayabilirsiniz. Belki de ilişkinizi daha ciddi bir seviyeye taşıma veya daha net bir gelecek planlama fırsatı bulabilirsiniz. Aşk hayatınızda olumlu bir dönemin habercisi olabilir. yirmi dört Eylül iki bin yirmi beş Günlük Astroloji Yorumları. Koç Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Koç burçları, gelişmeler moralinizi yükseltecek ve geleceğe yönelik yeni projeler yapmak için çeşitli araştırmalar yapacaksınız. Hem sorumluluk gerektiren konular ile ilgilenebilirsiniz, hem de yeteneklerinizi ortaya koymanıza yardımcı olacak işler yapabilirsiniz. Fikirleriniz ve isteğiniz ile çevrenizi etkileyecek, saygın kişilerin desteğini alacaksınız. Parasal konulara yönelik yapacağınız çalışmalar ile iş arkadaşlarınızı etkileyebilir, ekip çalışmalarında başarılı olabilirsiniz. O arada duyduğunuz haberler ve karşılaştığınız olaylar duygu ve düşüncelerinizin derinleşmesine neden olabilir. Hemen tepki göstermeyin. Boğa Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Boğa burçları, karşılaştığınız özgür ve yaratıcı kişilerden etkilenebilirsiniz ve şimdiye kadar öğrendiklerinizden daha farklı bilgilerin peşinden gidebilirsiniz. Ancak iyi araştırın ve aceleci davranmayın. Nedeni anlaşılmayan sağlık sorunları çıkabilir ve yine nedeni anlaşılmayan bir biçimde sorunlar ortadan kalkabilir. O arada tarzınızı ve hatta dış görünümünüzü tamamen değiştirmek isteyebilirsiniz. Fakat acele etmeyin.
İkizler Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili İkizler Burçları, bugün maddi konularda olumlu gelişmeler, alacakların tahsili, yeni bir iş imkanı, özel yaşamda pişmanlık duyup vicdan azabı çektiğiniz konularla yaşanacak yüzleşmeler gerçek özgürlüğü ve sevgiyi bulmanızı sağlayacak. Aile hayatınızda rahatsızlık duyduğunuz, haksızlığa uğradığınız bir konunun bitmez tükenmez öfkesi içinizi yer bitirirken rahatsızlıklarınızı güvendiğiniz fikirlerine önem verdiğiniz kişilerle paylaşmalı, doğru sözlerle beklentilerinizi, huzursuzluklarınızı ifade etmelisiniz. Etmelisiniz ki sorunlar çözülsün ve haklıyla haksız ortaya çıksın. Yengeç Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Yengeç Burçları, hareketli ve keyifli bir gün geçireceksiniz. Daha önce başlattığınız işler ile ilgili yeni projeler yapabilirsiniz. Beklediğiniz haberleri alabilirsiniz ve hemen harekete geçmek isteyebilirsiniz. Sanatsal faaliyetlerde bulunmaktan ve sanatçılar ile birlikte olmaktan keyif alacaksınız. Yapıcı ve enerjisi yüksek kişiler ile karşılaşabilirsiniz ve birlikte çeşitli organizasyonlar yapabilirsiniz. Ekip çalışmalarında başarılı olacağınız bir dönemdesiniz. Aslan Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Aslan Burçları, bugün fiziksel çekiciliğiniz de oldukça yüksek. Bu da karşı cinsin dikkatini çekerek aşk hayatınızda yaşanacak gelişmelere işaret etmekte. Evli çiftler için de romantizmin, aşkın hüküm süreceği son derece keyifli bir gün. İş hayatınızda ise adımlarınızı dikkatle atmanız gereken bir gündesiniz. Yaşanmışlıkların verdiği olgunlukla doğru kararlar alabilirsiniz. Maddi konularda borç alacak meselelerine ilişkin konularda hakkınızı aramalı, verilen sözlere güvenerek hareket etmemeli, aldığınız ya da verdiğiniz paraları belgelendirmelisiniz. Başak Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Başak Burçları, bugün, iş ve özel yaşamınızda sizin dışınızda gelişen olaylar gerginliklere neden olabilir. Güven ve sevginin yetersiz kaldığı ilişkiler sorunları daha da içinden çıkılmaz bir hale getirebilir. Haksızlığa uğramanıza neden olan kişi ya da olaylara karşı tavrınızı net bir şekilde ortaya koyun ve gerçekleri görmezden gelmeden cesarette kararlar verin ve sorunlu her şeyle ilişkinizi noktalayın. Aile büyükleri ile ilgili sağlık sorunları yaşayanlar, bugün bu konu ile daha fazla ilgilenebilirsiniz.
Terazi Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Terazi burçları, bugün bazı konularda harekete geçmek isteyebilirsiniz. Ancak bazı beklenmedik gelişmeler ile bu isteğinizi yerine getiremeyeceksiniz. Özel yaşamınızda ise eski eş ya da sevgilinizle ilgili ortak tanıdıklarınızdan şaşıracağınız haberler alabilir, bitmiş bir ilişkinin tekrar gündeme gelmesi ile heyecanlanabilirsiniz. Bekar olanlar ise aşk okları kalbinizi hedef almışken yakınızda var olan ilgili fark etmeyi seçin. Akrep Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Akrep Burçları, sizi kapsayan bir takım konuşmaların kulağınıza gelmesiyle birlikte bu gerginlik daha da artabilir. Kendinizi üzmemeli ve daha kararlı olmayı başarmalısınız. Kelimelere takılıp kalmadan istek ve hedeflerinize giden yolda yeteneklerinizi sergilemeli ve kendinizle yarışmalı, her yaptığınız işte davranışta kendi kendinizin bir adım daha önüne geçmelisiniz. Özel yaşamınızda ise birlikte olduğunuz insanın söyleyecekleri zihninizi bulandırabilir. Gereksiz kıskançlıklar ilişkinizi zedeleyebilir. Yay burcu astroloji yorumu. Sevgili Yay burçları, bugün çalışma arkadaşlarınızla iletişime önem vermeli ve işinizle ilgili fikir alışverişlerinde bulunarak hareket etmelisiniz. İş arıyorsanız ve uzun zamandır olumlu bir gelişme yaşanmadıysa müjdeli haber bugün gelebilir. Özel yaşamınızda ise evliler, ilişkinize olan saygınızı korumak adına sakin olmalı fakat gerçekleri de görmezden gelmeden hareket etmelisiniz. Bekar olanlar geçmişte kalan bir ilişki tekrar gündeminize gelebilir, duygularınızı tartın, ruhunuzda aşk varsa kendinizi sınırlandırarak mutsuzluğa hapis etmeyin. Oğlak Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Oğlak Burçları, kimseyle görüşmek istemeyebilirsiniz, arkadaşlarınızın ısrarcı tutumlardan sıkılarak kırıcı sözler sarf edebilirsiniz. Sakinliği sağlamak oldukça güçtür bugün sizler için. Beraber çalıştığınız insanlarla sudan sebeplerden yüzünden anlaşmazlıklar yaşayabilir, sizden uzakta olan kişilere gereken ilgiyi gösteremeyebilirsiniz. Bugün yapmanız gereken öfkenizin size neler kaybettirebileceği yönünde düşünmek ve olayları sakinlikle farklı pencerelerden değerlendirerek çözüme yönelik davranışlarınızı belirlemek olmalıdır. Kova Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Kova Burçları, yeni fırsatlar eskisinden daha iyi bir seçenekle karşılaşmanızı sağlayacaktır. Bu süreçte işinizle ilgili gelişme ve yenilikleri çok iyi değerlendirmelisiniz.
Birlikte çalıştığınız insanları titizlikle seçmeli, onların görüş ve önerilerini dikkate almalısınız. Bugün geleceğinizi ilgilendiren konularda düşünüp kaygılanmak yerine yeteneklerinizin değerinin farkına vararak değerlendirmeler yapmanız ve planlarınızı buna göre belirlemeniz sizler için çok daha olumlu sonuçları beraberinde getirecektir. Balık burcu astroloji yorumu. Sevgili balık burçları, güç gerektiren işler ve zorlayıcı bir tavır içinde olsanız bile sabah saatlerinde inançlı ve keyifli bir biçimde güne başlayacaksınız. Sabah düşleri görebilir, çeşitli hayaller kurabilirsiniz. Sezgilerinizin yükseldiği bir dönem ve gördüğünüz rüyaları önemseyin. Pratik hayatın içinde karşılaştığınız sorunların çözümlerini rüyanızda görmeniz mümkün. Hatta çözemediğiniz bazı sorunların çözümünü dahi düşlerinizde görebilirsiniz. Bugün hayal gücü gerektiren işler yapanlar için verimli bir gün. Mistik konular ve sanatsal faaliyetler hayal gücünüzü uyandıracak. Videoyu beğenmeyi ve Burç Efsanesi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.